Gelen ziyaretçiler için ikinci bekleme odası. Birinciyi gördük. Sonra ikinciyi alıyorlarmış. Kralın onları kabul etmesini bekliyor. Kapılar tabii efsane. İşçilik çok güzel. Ve kralın ziyaretçilerinin üçüncü bekleme odası. Üç oda sırayla. İkinci odada Aragon krallardan e, resimler var, örnekler var. İspanyolca o zaman konuşulan, kraliyet ailesinin konuştuğu dil yazılara yansımış. Üç odada bekletilerek ziyaretçiler kabul ediliyormuş. Evet, ben de böyleyim. İşte ben. Burada videoyu kapatalım.